Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. sınıf Hayat Bilgisi ders kitabı 101 ve 102. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz neler öğrendik? Yeterli ve dengeli beslenen çocukları işaretleyiniz. İkinci resmi işaretleyiniz. Sağlık alanında çalışan meslek çalışanlarını işaretleyiniz. 1, 2 ve sonuncu olan 6. resim. Yemek yerken uyulması gereken görgü kurallarını yazınız. Yemek yerken konuşmamalıyız. Ağzımızı açarak yemek yememeliyiz. Ağzımızı şapırdatmadan sessizce yemeğimizi yemeliyiz. Yemekten sonra dişlerimizi temizlemeliyiz. Ellerimizi yıkamalıyız. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Sağlığımız için temiz bir çevrede yaşamalıyız. Doğru. Spor yapan kişiler daha sağlıklı olurlar. Doğru. Yemekten sonra ellerimizi yıkamamız gerekmez. Yanlış. Ortak kullanım alanlarının temizliği bizi ilgilendirmez. Yanlış. Sağlıklı büyümek için yeteri kadar uyumalıyız. Doğru. Diş hastalıklarını tedavi etmek hemşirelerin görevidir. Yanlış. Fotoğraftaki besinlerle uygun ifadeleri eşleştiriniz. Vücut yorgunluğuna iyi gelen besin çilek. Vücuda direnç veren besin balık. Vücudun su ihtiyacını karşılayan besin karpuz, salatalık. Vücudu soğuk algınlığından koruyan besin portakal, mandalin. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.